Eski statta mı oluyor abi olay?
Eski Atatürk Stadı'nda deplasman tribünün oraya geldik. Bizim aynı eski İsmet Paşa gibiydi o. Böyle böyle taşları atıyorlar.
<laughs> Parke taşlarını mı atıyorlar?
Ama eskiden bütün statlarda bu olaylar vardı yani. Gidiyor Konya'ya gittik, Mardin'e gittik bilmem ne. Hepsi bir tahrik, bir şey oluyordu. Orada da Samsun'da da yaşadık ama Samsunspor'la Kocaelispor'un aslında bir husumeti olmaması lazım yani.
Aynen.
Ki yok şu anda da.
Şu anda da bitti
Şu an yok
Yok.
zaten. Nesil değişti.
çok şükür.
Ben eminim Samsun'a böyle bu şu şekilde gideyim.
Şey değişti.
Gideceğiz Samsun'a yirmi beş Ocak.
Hiç ya, hiç kimse Samsun misafirperver bir yer yani.
yirmi beş Ocak'ta Samsun'dayız. Karşılayacaklar abi bizi.
Hiç kimse bizi orada ha, öyle abi öyle.
Adam gibi giden adam gibi döner. Bitti.
O yıllar önceki mevzular, o zaman hiçbir şey de yoktu.
Aynen öyle.
Şu anki kontroller bilmem ne. Şimdi, şimdi gidelim. Bizi orada otururlar her türlü Samsun. He.
Abi adam bizim yanımızda. Adam gibi giden adam gibi
Eyvallah abi.
Tabii canım taşkınlık.
döner.
Daha önceden de geldik oturduk içtik daha abi.
Bitti. Kocaeli Samsun maçına geldi.
Bitti abi, bu kadar ya.
Sorun oldu mu abi Kocaeli Samsun maçına size?
Hiçbir şey olmadı abi çok şükür.
Olur olur.
Bitti, olmaz abi.
Buraya İsmet Paşa'ya da geldiler. Biz alkışladık onları falan filan. Yani münferit şeyler olur olmaz o. Onlara takılmayacaksın. Esas ana şeyi ben şimdi Samsun'la niye sıkı? Şehir takımı lazım bize abi.
Öyle doğru.
E, abi bakıyorsun
Anadolu Kulübü lazım bize.
İstanbul'dan yedi tane mi var?
Karagümrük'ün yıllık taraftar ortalaması dokuz yüz kişi. Bak şu an sezon başlamış, dokuz yüz kişi ortalama maça giden.
Ya ya dokuz yüz kişi ne ya?
Ya senin ne işin var Süper Lig'de ya?
Bak o tribünü çek şimdi. Şimdi o tribünü çek abi. Samsun'da da aynı. Baba tribün var. Samsun'da da baba tribün var. Bizde de baba tribün var.
Samsun taraftar candır abi.
Adamlar on numara tribün
Eyvallah abi.
Onlar harbiden.
yapıyor. Gidelim bak şimdi gör tribünü.
Bir de bir de bu yeni statlardaki bu ulaşım bilmem ne olayı şeyi öldürdü.
Hep şehir dışında ya.
Evet.
Ya bunların yolunu sikeyim ya.
Ama biz kemik taraftar her zaman var abi. Onda sıkıntı yok.
Aynen öyle abi.